Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Murder Party oynuyoruz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir...
Yanımda Barış var.
Ne haber gençler?
<laughs>
<laughs> Ee, arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar bu arada ya dur ben anlatacağım.
Arkadaşlar bu arada.
Barış'ın e, öbür hesabı bitti yani. Ona yeni hesap on, sonra bizim ve kanalı açmadan önce bayağı önce bir iki yıl önce açtı, açtığımız ve kapanan hesabım hesabına denk geldi bakın.
Evet, bu benim e, özel S Y dört an
Eski hesabı. kırk üç yetmiş yedi altı otuz beş.
dur katılmadım. E, biz ne yapacağız şimdi?
Ee, Murder.
E, bu arada arkadaşlar Eşek Tepe Simülatör bir <laughs> diye bir oyun var Roblox'ta.
Evet arkadaşlar.
Ben bunu seçiyorum.
Ben de Şerif Çiftliği.
Eşek Tepe Simülatörünü seçmek istiyorum.
Şimdi bu oyun katil katil Şerif Masum var ya.
Evet.
Ona yeni roller eklenmiş oyun.
He.
Dur sana ne çıktı?
Bana
Bana parti çıktı. Sana avcı çıktı.
bana takım cinayeti.
Murder'a avcı çıktı. Sana şey, sen Murder'a yardım ediyorsun. Elinde bir tane ok var. Okla insanları yere devirebiliyorsun.
Ama ilk önce oku çıkartmam lazım. Nerede eşek tepme simülatör?
Uğur'da nerede sizi partiledim?
Al, al. Al eşek tepme simülatörü. Arkadaşlar. Arkadaşlar yandan bir sesler gelebilir. Her an kapıda açabilir.
Öldüm ben.
Sanırım.
Katil Şerif tarafından öldürüldü.
Yükleniyor.
Arkadaşlar bu arada iyi bir haberim var. Yarın Barış'la sucuk cezalı sucuk cezalı
Sucuk oynuyoruz.
sucuk cezalı Geometry Dash oynayacağız.
<laughs>
Bu yüzden bu video kısa olacak ki hafızamda yer alsın.
Evet.
sekiz dakika e, olacak video ve iki dakikası dolmuş.
Evet arkadaşlar, bu arada eşek tepme simülatörüne mutlaka girin.
Kesinlikle arkadaşlar.
Eşek tepiyorsunuz.
Atla atla.
Atladım.
Şimdi maça daha erken ışınlandım. Şaka şaka bilmiyorum.
Avcıyım gene.
Ben dedektif, ben şerifim.
Ben avcıyım.
Ben seni vurmayacağım.
Benim ben benim yine saçma sapan bir okum.
Çift loka bana vurma.
Ben şunu vursam olur mu? Ben şunu şerif.
Al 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 al.
Ay, Innocent'i vurdum.
Ay ben öldüm.
Senin şerif vurdu, ben de Innocent'i vurdum.
Ben bunu seçiyorum. Şerif çıkmıyor.
Ben de onu çiziyorum. Barış gel sana bir yer.
Eşek tepme simülatörü.
Barış sen bir gel. Bu, sana burada bir şey göstereceğim bak.
Geldim canım. Ne?
Burada buraya çıkılabiliyor. Sen benim kafama bas.
Hmm, tamam bak.
Kafamdan zıpla oraya.
Bir ara ben Mete'yi öyle gıcık etmiştim.
Dur bak. Aha çıktın.
Ben burada kaldım.
İnebiliyorsun.
Neden indim?
Bilmiyorum.
Ee, bana sor.
Ben maçı izliyorum.
Maçı nasıl izleniyor? Bilgisayardan mı?
O hacker bilgisayarı bak.
Hacker hacklendi arkadaşlar.
Şimdi Murder'la Murder savaştı.
Avcı ve katil var.
İşte onlar savaşacak şimdi.
Ayakta kalan birisi var. Arkadaşlar ve katil kazandı.
Hı hı.
Arkadaşlar ben üst üste avcı oldum.
Hı hı.
Ve
Bu arada bana avcı normalde çok nadiren çıkıyor. Neyse arkadaşlar, orada ufak bir mola var.
pırtladı adam, pırtladı.
Ya niye söylüyorsun?
<laughs> Evet arkadaşlar.
Neyse boş ver.
E, Algida bum bum.
Ufak bir mola.
<laughs> Algida bum bum nefistir.
Devamını söyleme. Dün gece gelseni söyleme işte.
Dedemi korkuttum işte Algida bum bumla.
Dün gece dedemi korkuttum. Algıda bum bum dedemi korkuttum.
Ben hacker'ım.
Ben şerifim. Seni vurmayacağım.
Sakın benim.
Seni belki öbür şerif vurur ama ben vurmayacağım.
Hacker ne yapıyor?
Arkamda murder var bu arada. Ve beni kesti.
Neden kestim?
Benim silahımı alsana.
Silahım nerede?
Aa, katil öldürüldü yine.
Yey, yendim.
Çünkü deli gibi böyle bıçağıyla Allah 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 diye geziyoruz böyle.
A X T R B C O Ö P R S Ş
A X Z K on altı yetmiş sekiz.
A P R S Ş T U V Y
A X Z K on altı yetmiş sekiz. Adım bu.
O kim? Parti şatosu.
Parti şatosu mu? He doğru. Aa, bir tane daha Pop, Bobcat. Bobcat? Ben de Bobcat'im. Bakın arkadaşlar, bu kızın adı Bobcat. Bob Bob. Oy.
Popcat.
Oha, gizli bir yer gördüm. Onu deneyeceğim. Ben katilim.
Ben gene hacker'ım. Sakın beni öldürme.
Öldürmeyeceğim ki.
Nasıl hacker'lar ne yapıyor?
E, bilgisayarıyla hackleme yapıyor. O yüzde yüz olunca kazanıyorlar.
Bir kişi, ay beni vurdular.
Ben birini kestim.
<clears throat> Seni ekleyeceğim.
Ya ikimiz de...
Hackleyeceğim.
Ben öldürmedim, ben öldürmedim, ben öldürmedim öbür katil.
Hayır, ekleyemedim. Evet, öbür katil. Seni de öldürdü. Kat, öbür katil seni de öldürdü.
Yo, birbirimizi öldüremiyoruz ki. Ay <laughs> ne oluyor ya?
Şurada bak, bak şurada. Kopya veriyorum. Kalenin orada bir kız, kız var. O da Haki.
Rahmetli.
Hek, Hakir. Şey kaleden çıktı. Pembe odalarda geziyor. Aşağı katta. Merdivenlerde. Yavaşça iniyor. Hacker. Hacker. Bak. Bak. Yatakta yatakta prenses yatağında. Şey biliyor şu şişme kalelerin orada geziniyor bu genelde. Seni öldürdü. Arkanda kız, arkanda.
Ben göremiyorum ki, ben de oyun dondu.
Evet.
Arkadaşlar bir dakika, ben bir tekrar çıkıp da gel. Son anda katıldım arkadaşlar. Bu arada bu son tur. Sonra komik çıkış yapacağız. Sakın komik çıkış hakkında ipucu verme.
İpucu not. Not. Ben gene hacker oldum.
<laughs> Ben de hacker oldum.
Gel beraber çalışalım. Neredesin?
Ben bilgisayarımı çıkardım, hacklemeye başladım.
Kaç. Gelin alın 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 gelin buraya.
Barış, birilerini hacklemiyorsun ki, böyle hackleniyor bu.
Ee, ben öldüm.
Sizin adınıza kazanmaya çalışacağım. Bay bay. Orada biri vardı. yüzde yirmi beş ekledim. Ya katil şerif tarafından öldürüldü ya. Ne güzel hackerlar adına kazanacaktım.
Ben hiç şerif falan olmadım.
Ama ya
Parti stüdyosuna girdim. Ha, parti stüdyosuna.
bu arada stüdyosu karışık ama boş ver, seçin. He, ben Party Place'i sanıyorum.
Hmm, evet. Arkadaşlar ben aşağı atladım.
Ben de atladım, hadi bakayım.
Kim olmuşum? İnşallah farklı.
Avcı. Ne ne?
Ben öldürücü.
Oo takımız. Sen ölürsen ben senin bıçağını alacağım.
Öldürücüyüm. İki, bir. Başladık.
Ay. Direkten gitmedin değil mi? Bu senin part.
Öldürdüm.
Çok iyi, çok iyi. Burada şerif var.
Dur. Cezay.
Ben öldüm.
Ben senin bıçağını almadım. Neredesin? Neredesin?
Hadi yaparsınız bir dedektif. Onu öldür, onu öldür, onu öldür. Öldür kazanırsınız, öldür kazanırsınız onu. Nereye gidiyorsun?
Nerede o? Şunu mu? Sen gel buraya.
Uga buga, guga guga.
Gel buraya. Gel buraya.
Dedektif dışarıda geziniyor şu bahçelerde. O değil, o değil. O katil, o katil.
Dur ben şunu öldüreyim. Ya pardon.
O dedektif bahçelerde geziniyor.
Bahçe nerede?
Burada. Arkanı dön. Arabanın orada.
Hmm.
Arabanın arkasında.
Şurada mı?
Hı hı.
Şurada mı? Şu mu?
Kazandık.
Kazandık arkadaşlar.
Dur, dur saldır. Öbür murder'a saldır, öbür. Neyse kazandık olsun.
Arkadaşlar kazandık.
Bak.
Arkadaşlar katiller adına kazandık.
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Hemen komik çıkışa. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte eşek depme simülatörün yeni bölümüyle karşınızdayız.
Üzerinde eşek tepme simülatörün şunuzdayız.
Hemen eşekleri depmeye başlayalım. Şimdi şöyle evimizden çıktık. Oo, eşeklerin hepsi burada var. Dep bunu, dep dep.
Dep, dep.
Bunu da dep.
E, bu depilmiyor.
Depildi bu. Çünkü o depilmiş. Dep dep dep.
Deptim.
Evet arkadaşlar, eşeklerimiz depildi. Bay bay.
Evet.